iPhone 3 falan istemiyorum. Ben 16 Pro Max istiyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ben 16 Pro Max istiyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Benim anladığım kadarıyla sizin bütçeniz iPhone 3 için yeterli. Siyah renk mi istiyoruz, beyaz renk mi?
Ya 16 Pro Max alırız ya da hiçbirini istemiyorum.
iPhone 3'ü kabul edersen normalde bir tane kılıf hediye edecektim. 3 tane kılıf sana hediye edeceğim.
16 Pro Max'im olmadığı zaman 10 tane kılıf versen ne olacak ya?
iPhone 3'ü al. Söz. Bir sonraki sefere telefon almaya geldiğinizde ben çok güzel fiyata alacağım. Uygun bir fiyata telefon ayarlayacağım sana.
Söz seneye en üst model alırız.
Ya ben iPhone 3 falan istemiyorum. Ben 16 Pro Max istiyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ya adam inşaatta çalışıyor. Bu parayı zar zor biriktirdim diyor. Sen kalkmışsın telefonu yere fırlatıyorsun. Telefonun canı cehenneme. Bu adam bir onuru bir gururu var. Dünyada hala aç yatan çocuklar varken senin şu yaptığın şımarıklıktır.
Sana ne ya?
Telefon falan satmıyorum. İyice sinirim bozuldu. Ben böyle babalar günü görmedim. Hediye alması gereken kişi sensin. Adamı milletin içinde rencide eden, rezil eden kişi de sensin. Bu işçi emekçi insanı milletin içinde rencide ediyorsun. Yazıklar olsun gerçekten. Abi belki kabul etmeyeceksin bilirim ama bak bugün babalar günü. Sen gel bu şımarık kızına hediye almak yerine benim sana babalar günü hediyem olsun bu telefon.